Trafikte işlenen her ihlal, sürücüye sadece ceza değil, aynı zamanda ceza puanı olarak geri döner. Hangi ihlalin kaç puan olduğu ise yönetmelikte açıkça belirtilmiştir. Ceza puanı sistemi, sürücüyü uyarmak, hataları azaltmak ve trafik güvenliğini artırmak için uygulanır. Ceza puanları, ihlalin işlendiği tarihten geriye doğru bir yıllık süre temel alınarak hesaplanır. Her trafik ihlalinin sabit bir puan değeri vardır ve bu puanlar zaman içinde birikerek sürücünün durumunu belirler.
Bir sürücü, bir yıl içinde ilk kez 100 ceza puanına ulaşırsa, sürücü belgesi 2 ay süreyle geri alınır. Bu süreçte sürücü eğitime tabi tutulur ve eğitimini tamamladığında, ceza süresi dolunca belgesi yeniden iade edilir.
Aynı yıl içinde ikinci kez 100 ceza puanına ulaşan sürücünün, sürücü belgesi 4 ay süreyle geri alınır. Bu süreçte iki zorunlu işlem uygulanır: psikoteknik değerlendirme ve psikiyatri uzmanı muayenesi. Muayene sonucunda, sürücülüğe engel bir durumu yoktur raporu alınırsa, ceza süresi bittiğinde belge yeniden iade edilir.
Bir sürücü, bir yıl içinde üçüncü kez 100 ceza puanına ulaşırsa, sürücü belgesi süresiz olarak iptal edilir. Bu durumda sürücü, yeniden belge alabilmek için kanunda ve yönetmelikte belirtilen tüm süreci yeni bir aday gibi baştan geçirmek zorundadır.
Eğer bir trafik kazası ölümle sonuçlanmışsa ve sürücü asli kusurlu bulunmuşsa, sürücü belgesi bir yıl süreyle geri alınır. Bu yaptırım, ceza puanı birikimine bakılmaksızın tek başına uygulanır. Özetle, her trafik cezası, ceza puanı olarak eklenir. Bir yıl içinde 100 puana ulaşan sürücünün belgesi 2 ay geri alınır ve eğitime gönderilir. Aynı yıl ikinci kez 100 puanı dolduran sürücünün belgesi 4 ay geri alınır, psikoteknik ve psikiyatri muayenesi zorunludur. Üçüncü kez 100 puana ulaşılırsa, sürücü belgesi süresiz olarak iptal edilir. Ölümlü kazada asli kusurlu sürücünün belgesi ise bir yıl süreyle geri alınır, puan birikimine bakılmaz. Ceza puanı sistemi, güvenli sürüş alışkanlıklarını güçlendirmek için uygulanır. Dikkatli, bilinçli ve kurallara uygun her davranış, trafikteki güvenliği artırır. Gösterdiğiniz özen ve çaba değerlidir. Başarılar dilerim. Güvenli sürüşler.